Var olmak mı yok olmak mı? Bütün sorumlu düşüncelerimiz ya abi olmuyor be.
Olur ya. Ya çocuklar, çocuklar. Ders kaynatmak için Rasim Bey aşklarını anlattıralım mı?
Vallahi doğru.
Arkadaşlar kesin gürültüyü hazırladınız mı Hamlet'in oyuncular planı?
Yok. Yok. Sen hazırladın mı?
Yok.
Aha sıçtık.
Birazdan Rasim Hoca gelip hepimizi sıraya dizecek.
Aynen öyle.
Aman kızlara daha mı ezberletiyorlar ya?
Tabii kızım, dünyada Hamlet oynayan bir sürü kadın oyuncu var. Fatma Girik.
Arkadaşlar, arkadaşlar kesin gürültüyü de çare arayın. Az sonra Rasim Hoca içeri girecek ve hiçbiriniz derse hazır değilsiniz.
Öyleyse ne yapacağız?
Ne yapalım biliyor musunuz? Rasim Hoca iki büyük aşkını anlattıralım.
Hem anlatmaya başladı mıydı? Ders kesin öbür derse taşar.
Tamam ben soracağım.
Hayır hayır bu kez ben soracağım.
Nedenmiş?
E kızım her defasında sen soruyorsun. Vallahi hoca şüphelenecek ya.
Ya bulduğu şüphelenecek adam be. Üç yıldır iki derste bir en büyük iki aşkınız nedir diye soruyoruz. O da cevap veriyor.
Ee, kız haklı ya. Bakarsınız bu kez demeyecek tutar. En iyisi ben sorayım.
Bana sor.
Hocam acaba sizin yaşamınızdaki en büyük iki aşk nedir?
Hayatımın en büyük iki aşkı, biri tiyatro, diğeri ise Neveser.
Hocam bize önce Neveser Hanım'ı anlatır mısınız?
Neveser Hanım'ı dokuz yüz elli altıda Nazilli Lisesi'nde edebiyat öğretmeniyken tanıdım. Tabii ben o zamanlar yakışıklı bir aktördüm.
Pezevenk! Kendisi burada yok diye utanmıyor musun müdür beyin taklidini yapmaya? Yani açık değilse otur yerine. Terbiyesiz. Bitti mi? Bitti mi hokkabazınız efendiler, hanımefendiler, bitti mi? Bittiyse canınızı okumaya başlayacağım da. Hazır mı Hamletler?
Hazırız hocam. Hazırız da.
Daha ne? Hazırız daha. Oradaki daha ne oluyor acaba?
Hocam derse başlamadan öncesi ufacık bir sorumuz olacak.
Soruları ben soracağım hanımefendi, siz değil. Otur yerine.
Ee, hocam arkadaşlarla bahse girdik iki büyük aşkımız konusunda.
Evet hocam, bir kısmımız tiyatroyu birinci aşkımız olarak sayıyoruz.
Bir kısmımız da Neveser Hanım birinci derecede görüyoruz hocam.
Evet hocam. Tiyatro benim en büyük aşkımdır.
Peki ya Neveser Hanım hocam?
Neveser Hanım da benim birinci aşkımdır.
Yani iki tane birinci aşkınız var hocam.
Evet hanımefendi, sizce bir sakıncası yoksa iki tane birinci aşkım var.
Hocam önce bize Neveser Hanım'ı anlatın.
Hayır.
Aklınız sıra beni uyutup dersi kaynatacaksınız ha? Ben tiyatro aşkımı ve Neveser Hanım'a olan aşkımı anlatırken zil çalacak, ders bitecek. Siz de çalışmadığınız rolleri yapmaktan kurtulacaksınız ha? Ben de bunu yutacağım. Nah size! Tiyatro benim en büyük aşkım. Ta küçük yaştan beri onun aşkıyla yaşadım durdum. Ama bey babam pek mutasipti. Benim tiyatroya olan alakamı anlar anlamaz beni Fatih'teki konağın çatı katına üç gün üç gece kilitledi. Ya efendi efendi muallim mektebine gider muallim olursun ya da bu çatı katında açlıktan ölürsün dedi. E ben de açlıktan ölmektense muallim olup açlıktan ölmeyi tercih ederim bey babacığım diyerek muallim mektebine yazıldım. Muallim oldum ama içimdeki aktörlük tutkusu, tiyatroculuk aşkı hiç bitmedi.
Babamın vefatından sonra tiyatro alakam iki kat daha arttı. Gel gör ki yaşım geçmiş ve Nazilli Lisesi'ne edebiyat öğretmeni olarak tayinim çıkmıştı.
İşte orada müdür muavini Neveser Hanım'ı tanıdım.
İşte orada müdür muavini Neveser Hanım'ı tanıdım.
Ve görür görmez ona aşık oldum.
Ve görür görmez ona aşık oldum.
Tıpkı Romeo'nun Juliet'e aşık olduğu gibi.
Tıpkı Romeo'nun Juliet'e aşık olduğu gibi.
O da bana aşık olmuştu.
O da bana aşık olmuştu.
İçimdeki tiyatro aşkı yavaş yavaş yerini Neveser Hanım'ın aşkına bırakıyordu.
Bir gün ona açılmaya karar verdim. Bahçede yolunu keserek ona şöyle dedim.
Affedersiniz Neveser Hanım. Siz olan... Siz olan... Ah, acaba saat kaç?
Üç buçuk.
Ay ya, benimki de üç buçuk. Bahar da geliyor.
Ah, evet.
Ha, kelebek uçtu.
Aa, gördüm.
Neveser Hanım.
Evet.
Bana hecenin beş tane sayar mısınız?
Aa, ben müzik hocasıyım Rasim Bey, edebiyat değil.
Ha, doğru, siz müzik hocasısınız.
Evet.
Neveser Hanım, sana dar gelmeyecek bakları kimler kalsın? Gömelim gelsin İtalya'da sensin mahsus.
O ne o?
Şiir. Size şiir okumayı tasarlamıştım da.
E, anlıyorum, çok romantiksiniz.
Siz de öyle.
E, başka şiir yok muydu acaba?
Ee, Mehmet Akif'ten mi?
E, Yahya Kemal'den de olabilir.
Aa, aşk üzerine değil mi?
A, değil mi ya?
Hmm. Sade bir semtini sevmek bile bir ömre bedeldi.
E, bu aşk şiiri mi oluyor?
Yani sade bir semtini sevmek bile bir ömre bedel. Bir şehri sevmek bundan daha güzel nasıl anlatılabilir Neveser Hanım?
Anlıyorum.
Hay Allah, bu sefer açılacağım. <clears throat> Neveser Hanım.
Evet.
Hayattaki kişiye karşı aşk duyguları hissettim.
Ya neymiş o iki şey?
Birincisi tiyatro, ikincisi tiyatro.
Ne?
Yani tiyatro.
E, onu söylediniz.
Ee, neyi söyledim?
E, tiyatroya aşık olduğunuzu söylediniz. Öteki aşkınız?
Ee, öteki aşkım mı?
Evet, öteki aşkınız.
<clears throat> Neveser Hanım.
Evet.
Neveser Hanım.
Evet Rasim Bey. E, buyurun Rasim Bey.
Neveser Hanım. Neveser Hanım.
Söyle canım, söyle güzelim, söyle içim daraldı.
Neveser Hanım. Sizin ne işiniz var yerde? Oturun yerinize. Aklınız sıra uyutup dersi kaynatacaksınız ha? Ben başlayacağım tiyatro olan aşkımı anlatma. Neveser Hanım olan aşkımı anlatma. Zil çalacak, derse kaynayacak ha? Nah size.